Çalışıyor musun yani?
Çekil çekil.
İsmim Murat Sazçalan, 1975 Erzincan doğumluyum. Erzincan'da ikametgah ediyorum. Yeni sanayi sitesinde motor ustası olarak çalışıyorum. Makineyi bundan önceki offroad yarışlarındaki kullandığım aracı kırdığımdan dolayı 4 yıl önce başladım. Tabii her zaman bununla uğraşmadım. Zaman işten zaman arttıkça bu arabayı tasarladım. 4 yıldır uğraşıyorum. 4 yıl sonra bu hale getirdim. Şu anda deneme aşamasında, tabii ufak tefek eksiklerimiz olabiliyor. Bunları zamanla gidereceğiz. Daha iyilerini yapmaya çalışacağız. 4 özelliği var. Ondan sonra direksiyonumuz tamamen hidroliktir. Ondan sonra aracımız turboludur. Altı gergi emniyet kemerimiz vardır, güvenlik amaçlı. Koltuklarımız yarış koltuğudur. Doğalgaz borularımızın kullandık.
Kaynakları da siz mi yaptınız?
Kaynakları ben yaptım. Ben normalde motor ustasıyım ama hayatımda ikinci kez kaynak makinesi elime aldım ve böyle bir araç tasarladım.
Bükmeleri falan.
Hepsini ben yaptım. Hepsi tamamen bana aittir.